Baba olmaya hazırlanan Caner Toygar güzel haberi paylaştı. Esra Erol ile barıştı mı? Neler oldu? Neler yaşandı? Günlerdir Esra Erol'da programından ayrıldığı paylaşımını yapan Caner Toygar, Esra Erol ile barıştığını açıkladı. Birkaç ay önce baba olacağını açıklayan Caner Toygar sosyal medya hesabından güzel haberi paylaşmıştı. Hatta bebeklerinin cinsiyetinin de kız olduğunu söylemişti. Caner Toygar güzel haberi verdi ve işimizin başındayız, herkese destek mesajları için teşekkür ederim dedi ve açıklama yaptı. Sosyal medya hesabından paylaşım yapan Caner Toygar şunları söyledi. Esra Hanım ve Ali Özbir ile ilgili herhangi bir sorunum yoktur. Haber sitelerinde yaptığım paylaşımı farklı şekilde yansıtmaya çalışanlar olmuş. Ben konunun bu kadar farklı yerlere çekilebileceğini düşünmedim. 8 yıldır bu ailenin içindeyim. Her seferinde vefamı dile getiriyorum. Esra Hanım ve Ali Özbir bana her zaman her konuda destek ve moral oldular. Bu paylaşımımın nedeni ekip arkadaşlarımdan biriyle aramızda yaşananlardan bir şeydi. Her insan gibi hassas ve zor dönemlerden geçebiliyoruz. Ben de böyle bir dönemde yaşananlarla fazlasıyla kırıldığım için bu kararı aldım ve o anki duygular ve tabii ki Esra Hanım da Ali Özbir de eşim hamileyken böyle bir karara müsaade etmeyerek bir kez daha yanımda oldular. Onlara buradan teşekkür ediyorum ifadelerini kullandı. Baba olmaya hazırlanan Caner Toygar güzel haberi paylaştı. Esra Erol ile barıştı mı? Neler oldu? Neler yaşandı? Günlerdir Esra Erol'da programından ayrıldığı paylaşımını yapan Caner Toygar, Esra Erol ile barıştığını açıkladı. Birkaç ay önce baba olacağını açıklayan Caner Toygar sosyal medya hesabından güzel haberi paylaşmıştı. Hatta bebeklerinin cinsiyetinin de kız olduğunu söylemişti. Caner Toygar güzel haberi verdi ve işimizin başındayız, herkese destek mesajları için teşekkür ederim dedi ve açıklama yaptı. Sosyal medya hesabından paylaşım yapan Caner Toygar şunları söyledi. Esra Hanım ve Ali Özbir ile ilgili herhangi bir sorunum yoktur. Haber sitelerinde yaptığım paylaşımı farklı şekilde yansıtmaya çalışanlar olmuş. Ben konunun bu kadar farklı yerlere çekilebileceğini düşünmedim. 8 yıldır bu ailenin içindeyim. Her seferinde vefamı dile getiriyorum. Esra Hanım ve Ali Özbir bana her zaman her konuda destek ve moral oldular. Bu paylaşımımın nedeni ekip arkadaşlarımdan biriyle aramızda yaşananlardan bir şeydi. Her insan gibi hassas ve zor dönemlerden geçebiliyoruz. Ben de böyle bir dönemde yaşananlarla fazlasıyla kırıldığım için bu kararı aldım ve o anki duygular ve tabii ki Esra Hanım da Ali Özbir de eşim hamileyken böyle bir karara müsaade etmeyerek bir kez daha yanımda oldular. Onlara buradan teşekkür ediyorum ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.